Önemli bir seçim sürecini Türkiye genel seçim ve yerel seçim olarak bu şekilde tamamlamış oldu. Bu çerçevede demokrasimizin vazgeçilmez unsuru olan seçimler neticesinde seçilen herkesi hangi partiden olursa olsun ilçe, il, ilçe belediye başkanlarını, belediye meclis üyelerini, il genel meclis üyeleri, muhtarları ve azaları tebrik ediyoruz. Görevlerinde başarılar diliyoruz. Her seçim demokrasi şölenidir. Milletimizin sandık yoluyla kendisini ifade etmesi, sandık yoluyla genel yönetimi, merkezi hükümeti ve yerel yönetimleri seçebiliyor olması Türkiye'nin en büyük gücüdür. Türkiye'yi yöneten unsur demokrasidir, sandıktır. Bu da bütün dünyada demokratik alanda bir gerileme ortaya çıkan dönemde bizim en büyük gücümüz olmaya devam etmektedir. Vatandaşlarımızın sandık yoluyla verdiği bu mesajlar, takdir ve uyarılarını bu şekilde gerçekleştirmeleri Türkiye'nin Türkiye yüzyılına doğru ilerlerken şimdiye kadar olduğu gibi en büyük gücü olmaya devam edecektir. Bu çerçevede 31 Mart seçimlerinin partimize dönük olarak mesajlarını en net, en derinlemesine bir şekilde okuyacağımızı, ele alacağımızı ifade ediyoruz. 31 Mart tabii ki her seçimde olduğu gibi 31 Mart seçimleri de önümüzdeki dönemde izleyeceğimiz yol ve üreteceğimiz siyasetler açısından bir dönüm noktası olacaktır.